bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kaan nerede sayıyorsun onları be?
Sağına soluna bak.
Kaan en son atlıyor Kaan.
Bakıyorum şu an ben kimseyi görmüyorum.
sekiz.
<laughs> Yok elli beş amına koyayım. Kimse yok.
<laughs>
Aha drop bize geliyor beyler, hazır olun.
Ah, onu atmıştır orada.
Atmadı atmadı, geliyor bak şimdi izle.
Attı.
Ee, ya vallahi billahi.
Attı, saldı önümüzde.
Yalnız kötü bir yerde kaldık. Çok çukur ya.
Oğlum burası çok güzel yer manyak. Burada çok güzel çatışılıyor. Saklanacak çok yer var. Tolga'ya bak, arkamdan var ya, elinden gelse şey atacak. Tavayı mavayı fırlatacak kafama.
Yok be, ben drop'la alakası yok. Sen orada yalnız kalma diye geliyorum işte. Gidiyoruz hep beraber.
Hı hı.
Haritaya baksana, tırtıl tırtıl gibi herkes tek sıra arkandan geliyor.
Ben
<laughs> Vallahi.
Kazar orada.
A V M çıkarsa alırım ben ya.
A V M çıkarsa herkes alır Tol- Kaan.
Ay.
Arda o drop ta nerede oğlum da?
Çok az kaldı Tolga.
Araba geldi. Araba geldi drop'a. Sağdan koşun. Sağın arkasına doğru.
Dalga geçmiyorsun değil mi?
Al. Bakayım.
Araba geliyor.
Geliyor diye gördüm.
Geliyor.
Benden. <laughs> Uf, oyuna ne oldu lan?
Devam etti, aldırmadım.
Bize geliyor adam ha. Geldi bize.
Tam iki yüz otuzda durdu.
Gidiyor şu an.
Oğlum adam burada şurada.
Düşürdüm adamı.
Önümde bir önümde.
Öldü ikisi de.
Bana sis atın, beni kaldırın, sis atın, sis sis.
Ne sesi oğlum, ikisi de öldü adamların zaten.
Oğlum biri gelecek şimdi arkadan.
Attılar tamam.
Biz açıkta kaldık. Başka isim yoktu.
Ulan gene götünüzü ben kurtardım. Hadi pezevenklerin elinden aldım sizi be. Neyse şu adamların lootuna bakın da belki bir şey çıkar.
Birin... Ah, alan yine bizde. Allah Allah.
Bizde olacak tabi, drop'a geldik buraya ya. Boşuna mı geldik? beş elli altı lazım biraz, bana ayırın oradan.
S L R var, M dört var. Ha, dikey.
S K S isteyen varsa alsın buradan.
Oğlum burada bir çocuk yok ya lan.
beş elli altı var mı orada?
Var.
Kaan.
Efendim.
Şu evleri alalım. Lan o evlerde adam var lan.
Hadi gidelim.
Yürüyün yürüyün yürüyün. yüz beş. yüz beş yönünden sıkıyorlar. Evlere çıktık mı göreceğiz onları.
Ne çatıştılar be.
Oğlum oradan göremeyiz onları Arda. Şuraya dışarı aşağıdan gitmemiz lazım.
Neden? İkinci kattan gözükmez mi? He, aşağıdaki evde onlar ama bir de sağımız var bak, yüz altmış var, dikkat edin.
Sanmıyorum. Oğlum gelin şuraya.
İşaretindeki evdeler işte ya bence. Açıkta alacaklar, açıkta. Sıkın. Bana yedirdi bir tane. Ben birine iki tane vurdum.
doksan beş tarafında
Birini düşürdüm. Birini düşürdüm orada.
Kaan darla, ben geliyorum.
Tamam, adam bir tane kaçtı arkaya, öldü.
Şuradan bana oynasanıza. Harabeye oynayın. Harabeye. Harabeye gelin. Beyler.
Ben de bu yok iyiyim.
Gel.
Tolga bana oyna Tolga. Kim?
Ben de ileridekini bayılttım abi. Ah
Burada
O alana düşer büyük
siktir.
A yüz kırk tarafında vardı abi bir tane.
ihtimal o.
Göstermiyor. Aa burada. Bu çıkma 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 çıkma.
Adamların hepsi yüz elli beşte.
Ha, çıkma.
Birisi içimize geliyor ha.
yüz otuz. Bir tane bayıldı.
Oğlum tam o adamı kesiyordum Arda. Nasıl vurdunuz adamı?
Bir tanesi sola kaçtı, haberiniz olsun bak. Ee, yüz tarafına doğru geliyor galiba.
Tolga yakınımıza oynayabilirler.
Sis atmışlar.
Smoke atıyorlar oraya.
Sis attı.
Kaan oynayalım mı üstlerine?
Ah vurdum bir tane abi.
Ben bomba atacağım.
Vurdum bir tane.
Yaklaş Kaan.
Ben de bombalayacağım şimdi.
Bomba atıyorum.
Ben bayılttım birini. Tamam geri oynayın şimdi.
Bana sıkıyor.
Oo, enerjim kalmadı. Kaan tam arkandayım bebeğim.
Oğlum o sisin içinde hala mı adam?
Bir tane enerjim var. Saldım enerjiyi.
Var orası sizin içinde adam var ha.
Son enerjiyi ben de koydum.
yüz altmışta var. Kalkmış bir ibneler.
İki A V M ile almamız lazım bu arada. Ya abi vurdum, bir tane daha vurdum.
Vurdun, niye ölmedi o?
Vurdum.
Alan geliyor.
Alan geliyor. Oynayacaklar Kaan, bize oynayacaklar. Mecbur oynayacaklar.
Yapma be kardeşim. Gene mi ben ya?
Arda geri kaçtı o adam.
Eyvah abi kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Çok vuruyor. Eyvah ben dışarıda kaldım.
Evet burası dışarısı Kaan.
Aa burada yüz elli beş, yüz elli beş. Ah. Allah kahretsin ya.
Kaan önümüze geçiyor.
yüz yetmiş K.
Abi yapacak bir şey yok. Siz gelin buraya. Siz çıksın hocam, ben çıkmıyorum. Göstermiyorum tepemi.
Can basıyorum.
Te-
Adam temizledi yukarıda ya.
Ben girdim alana.
Tepede.
Oğlum adamlar şurada. Tepe bug'ı var orada, adamları görüyorum.
Şurada.
Oğlum bu ne biçim sıkıyor lan?
Hayvan gibi sıkıyor ya. Şunu.
Vurdum bir tane.
Ananın amına koyayım seni neyse ben
Vurdum bir tane. Oğlum hepsine vurdum ben.
Abi kaldırıyorum Tolga abi.
Cover'dayım.
Oo nasıl gelmedi olan? Kaan senin canın.
Arda ben cover'dayım ha.
Ha.
Abimlere doğru sızmaya çalışıyorlar.
Alandayım. Kaan onları darla azıcık. Bomba bomba at.
Yok ki hiçbir şey. Tepenizden gelecekler.
Durun beraber.
Orada Kaan.
Gözü gördüm. Burada gördüm gördüm aşağı düştü.
Abi ben niye çıkamadım yukarı?
Bomba geldi.
Sağ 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 taraftan sağ taraftan atıyorlar.
Bomba geldi. Bomba geldi.
Sağ taraftan atıyorlar.
İki kişi var burada. Öldürdüm.
Aa Kaan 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 Kaan. Ne yaptın Kaan?
Ah.
Kaan
Önümde
İki kişi var.
ta içlerine gitmiş ya.
ikisi de.
Ee, Kaan'ın olduğu yerdeler ikisi de.
Benim öldüğüm yerde.
A- Abi can ver can ver.
Arda canım, canım çok az Arda.
Öbürü nerede? Oğlum benim de az dur.
Orada ikisi de orada.
Can basıyorum ben. Gösterme.
Ben de can basıyorum.
Allah'ım çok heyecanlı.
Biri düştüydü onun.
Bomba attım Arda oralara bakayım. Ben. Karanlık.
Abi hayır.
Biri kaldı, biri kaldı, biri düşük, biri kaldı. Tolga rushlaman lazım.
Neredeler oğlum? Nerede?
Alman lazım.
Nerede?
yüz yönü, yüz yönü,
Evet.
Gördün işte.
yüz yönü.
Helal be.
Adamsın be, adamsın be, adamsın be.
Beyril beyril.
Süpersin. Çok güzel. beş kill var. Kimde kaç kill var?
Bende de bir var. Son adamı da. <laughs>
Son adam. Kaan, Kaan'da kaç var?
Kapanış yaptık ve kap. Bunda var ya.
Benim sıfır.